Arkadaşlar merhaba hepinize. Yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ankara'da yarın güzel bir program var. Ee, mümkün olduğunca e, cazip atları ön plana çıkarmaya çalışacağız. üç numaralı Jacobin geçen yarışta da e, altmış kilosuyla rağmen tek önerdiğimiz, önde önerdiğimiz bir attı fakat kötü koştu. beş gün sonra koştu. O gün yarışta biraz böyle sağdan soldan sürekli presler yedi. Yani Jockey'in de çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Yarışta istenilen istenildiği gibi gitmedi ama yarın yarış kendisinin lehine görünüyor. Oscar ve Boel öne giderler. üç takip eder. Hatta Cambaz da öne gidebilir. Düzlük üzerinde de ağırlığını hissettirip artık bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. üç numara Jacobin Müslüm Çelik'le yarın banko diyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise açıkçası bin iki yüz metre yarışlardan her zaman korkarım. Normalde Miran Bey tabii ki büyük favori çıkar diye tahmin ediyorum yarın için. Ama Yılmaz Hoca gibi hızlı bir at var. Onu mutlaka zorlayacaktır diye tahmin ediyorum. Ben burada e, risk alacağım. Son yarışını çok beğendiğim, çok güzel bir sprint atan ve yarışı iyi yerlerde takip eden üç numara Oktay'ın bana göre Ankara'yı çok seviyor bu at. E, ve çimi de çok seviyor. Mesafe biraz daha uzun olsaydı banko olarak verirdim ama bin iki yüzde de yine de yetiştireceğini, sonlarda çok güçlü geleceğini düşünüyorum. Yılmaz Hoca Miran Bey'le biraz uğraşırsa bu Oktay'ın oğlunun ekmeğine yağ sürer ve sonlarda sert gelir diyorum üç numara Oktay'ın oğlu. Yine son yarışında kıpırdadığını gördüğüm, o da onun da Ankara'yı çok sevdiğini düşünüyorum. dört numara Gizmo'nun da rakibi olacağını düşünüyorum. üç dört arkadaşlar buradaki size tavsiyem. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde bin altı yüz metre çim pistte bir yarış. Yavaş gidecek yarış. Yavaş gidecek olan yarış dört numara McFellow'a yarar. Ama burada iki numaralı kaliteli bir at var, Akgün. Onun da son Adana yarışı fena değil. At kendine geldi. iki dört dört iki ayırt etmeden burayı yazalım arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise yedi numaralı Azra Göl'ün bir kum atı olduğunu düşünüyorum. Son yarışta çimde yine fena bir koşmadı ama e, kumdaki yarışları daha iyi gibi görünüyor. Maiden olmasına rağmen yarın sizlere banko olarak öneriyorum. Bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Uzunda da bir problem yaşamayacağını düşünüyorum. Akın Sözen bir hata yapmazsa yedi numara Azra Göl yarın yarışı kazanacaktır. beşinci koşuya geldiğimizde e, zor bir yarış. bin iki yüz metre yarışlar her zaman zordur. üç numara Alya'yla son iki yarışı çok çok iyi ama e, yarın için işinin o kadar kolay olmayacağını düşünüyorum. bir numara oğlum Recep mutlaka onun üzerine gidecektir. Keza dört numara Feyyat Baba da başka yarışlara da kayıtlıymış. Bu yarışı tercih etmiş elli üç kiloyla. E, siklet avantajı var e, Alyayla'ya göre. Burada ilk başta dediğim gibi üç numara Alyayla, dört numara Feyyat Baba, bir numara oğlum Recep'e yazmakla beraber iki numaralı Boztepe Bey'i de son yarışına ölçü almıyorum. Sert gelebilir sonlarda. Kaliteli bir attır. Hatta bu yedi numaralı İnficar, bu da iyi koşabilir. E, atın yavaş yavaş kendine geldiğini düşünüyorum. Geri kalanlar beş numara Çakır Ali'yi de yazsınlar. Sonlarda o da sert gelebilir. Her şey yarışın gidişatına bağlı. E, oğlum Recep'in de önde Ali Ayla'yı e, rahat bırakmayacağını düşünüyorum. Feyat Baba'nın da keza öyle. E, doğal, doğal olarak geriden gelen atlara şans doğabilir bu yarışta. bir, iki, üç, dört, beş ve yedi şeklinde sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise bu kez zor bir yarış. dokuz numaralı Beyaz Adam'ın son çim yarışı hiç fena değil. altı numara Onatkan geçen yarışta da önerdim. Yavaş yavaş kendine geliyor. İyi koşacaktır. beş numaralı Kalfalar Bey fena değil. dört numaralı Darius yine kıpırdadı. Çimi seven bir at. bir numara Güzel Çocuk, iki numara Şeker Sultan, hatta üç numara Berkuk ve yedi numara Öktem. Buraya çok at yazalım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi önce dokuz numara Beyaz Adam, altı Onatkan, beş Kalfalar Bey, dört Darius önde. Daha sonra bir, iki, üç ve yedi arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde bir numara Ceyda Hatun'un son çim yarışı iyi. Kumda da aynı yarışı yaparsa iyi koşar. Keza yine sentetikte ilk yarışını kazanan iki numara Fırtınalı Deniz, e, biliyorsunuz bu kaliteli bir at. Geçen grup Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunda koşan atın kardeşi. Ya, ismi bir anda aklıma gelmedi. Aa, dur bir saniye arkadaşlar, söylemem lazım. Oğuz Boylu, Oğuz Boylu, evet. Oğuz Boylu'nun anne kardeşi. Yani bu ne demektir? Kaba kumu da yapması lazım. Yapar. İyi koşar yarın Fırtınalı Deniz. Dikkat, ilk yarışında Kenter çıktığı gibi bitirdi. Yine bu Kaysbert yavruları Yusure Gelin, Arzu Gelin yavaş yavaş kıpırdıyorlar. Onlardan biri de e, önlere gidip diğer e, ekürüsüne şans yaratmaya çalışacaktır. Ve beş numaralı Ayza Hanım da ilk kum yarışı fena değil. İkinci çim yarışında işlemedi. Kumda daha iyi gibi görünüyor. Yani bir, iki, üç, beş arkadaşlar burada. sekizinci koşuya geldiğimizde beş numara Scepter ve dört numara Praise ekürleri çok çok şanslı görünüyorlar. Yarışın en şanslı atları. Sadece startı kötü olmasına rağmen iyi bir start alırsa sekiz numara Hellstrom sonlarda bunları zorlayabilir. Küçük oynayanlar beş dördü tek atsınlar. Ekürülere büyük oynayanlar yanına sekiz numara Hellstorm'u e, yazsınlar. Değerlendirirse ters bir yarış yapabilir arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde ise sekiz numaralı Kesvacan Gür'ün tam istediği mesafeyi bulduğunu ve iyi koşmasını bekliyorum. Yarışın en şanslı atıdır. Yine e, istikrarlı yarışlar yapan bir numaralı Aydan Kız, iki numaralı Hoştay, e, üç numaralı Karabiberim, beş numara Cali Betay ve altı numara Dalbastı da etkili olabilir. Bu atlarla e, beraber e, değerlendirirseniz daha iyi olur. Hatta on numara Dizdarım da Samet Erkuş'la kendisine bir şans yaratabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi verdiğimiz kurgu e, bütçenizi aşarsa iki tekli oynayın. E, birinde Azra Gölü tek atın, yedi numara Azra Gölü. Diğer ikinci kuponda da yani ikinci teki de e, Scepter ekürlerini tek atıp kendinize şans yaratın arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olur ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Çok az e, beğeni oluyor arkadaşlar. Mümkünse izleyenler beğeni butonlarına basarlarsa seviniriz. E, WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlar olursa numaramız sıfır beş yüz kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Aylık e, yetmiş T L ücretlidir. Lütfen bunu bilerek arayın. Hepinize sevgiler, saygılar ve bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.